Evde doğal aloe vera kremi nasıl yapılır? Kendi yetiştirdiğim aloe vera bitkilerimden iki tane yaprak kesiyorum arkadaşlar. Sizler fazla yapacaksanız yaprak sayısını üç dörde çıkarabilirsiniz. Kestikten sonra bardağa dik bir şekilde koyalım ki sarı jeli aksın, onu cildimize kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen sarı jeli akıyor. Zaten bir beş dakika böyle bekletip daha sonra peçeteyle ağzını silebiliriz. Hemen ağzındaki sarı jelini peçeteyle temizliyorum. Temizledikten sonra kenarındaki dikenli kısımları kesip içerisindeki jeli çıkarıyoruz. Aloe vera içerdiği proteinler, vitaminler ve bazı bileşenler sayesinde kolajen üretimini arttırdığından cildin yenilenmesini sağlıyor. Bu nedenle her tür yanık, yaralanma ve cilt tahrişi durumunda tek başına sorunlu bölgeye sürülerek kullanılabiliyor. Cilt kendini iyice yenileyene kadar, görünümünü tamamen düzelinceye kadar sürmeye devam edebilirsiniz. Tek başına bile aloe vera jelini bu şekilde cildimize sürebiliriz. Her zamanki gibi kalan yaprakları da çöpe atmadan önce üzerinde kalan jelini ellerimize sürüyoruz. İyice yediriyoruz arkadaşlar. Yüzünüze de sürebilirsiniz. Çıkardığım jeli hemen robotuma aktarıyorum. Robottan geçireceğim. Robotunuz yoksa çatal yardımıyla da çırpabilirsiniz. Robottan geçirdiğim jeli hemen küçük kaseme aktarıyorum. Bu şekilde bile sade kullanabilirsiniz. Ama eğer elinizde bitkisel yağlar varsa daha da etkili hale getirebilirsiniz. Ben ilk önce jojoba yağı ekliyorum arkadaşlar. üç dört damla yeterlidir. Yaşla birlikte azalan kolajen üretimini arttırmak, erken yaşlanma belirtilerinin önüne geçmek için şahane bir bitkisel yağ diyebiliriz arkadaşlar. Hemen arkasına E vitamini ekliyorum. üç dört damla ekliyorum.
Ve son olarak da portakal yağı ekliyorum arkadaşlar. Olmasa da olur veya lavanta yağı varsa o da olur. üç dört damla bundan da ekliyorum ve hepsini bir güzel karıştırıyorum. Çok güzel ve basit doğal krem hazırladık arkadaşlar. Tabii ki aloe vera bitkisinden hazırladığımız için sıvı bir krem elde ettik. O yüzden sprey şişesinde muhafaza edebilirsiniz. Bitene kadar kullanabilir ve buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Temiz cildimize uyguluyoruz arkadaşlar. Boyun bölgesine, yüzümüze masaj yaparak yediriyoruz. Alın çizgileri, göz çevresi, yanak sarkması, lekelere birebir. Cildinizi daha genç ve dinç hale getirmek istiyorsanız bu doğal kremi hemen yapmalısınız. Ve umarım sizler de faydasını görürsünüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.